Çocuklar merhabalar. Yine bu hafta sosyal bilgiler dersiyle hep beraberiz. Soru çözmenin bizim için ne kadar önemli olduğunu biliyoruz ve video derslerimizde soru çözerek, deneme çözerek e, derslerimize devam ediyoruz. Akşamları ise online derslerimizde konularımızı işleyerek ünitelerimizi bitirmiş olacağız. Herkes hazırsa sorularımızı çözmeye, denememizi çözmeye başlayabiliriz. Evet, yine bir yeni nesil soruyla karşı karşıyayız. Görmüş olduğunuz gibi e, paragraflara baktığımız zaman sorunun inanılmaz derecede zor olduğunu düşünebiliriz. Ya da bu soruyu okurken kafamızın karışacağını düşünebiliriz. Yalnız soruyu çok iyi analiz edersek bu soru inanılmaz derecede kolaydır. Şunu asla unutmayın. Kalın kalın, uzun uzun paragraflardan oluşan sorular bizim için en kolay, en basit sorulardır. Bunun mantığını asla unutmayın. Çünkü cevap sorunun içerisinde kesinlikle ve kesinlikle vardır, gizlenmemiştir, apaçık ortadadır. O yüzden uzun sorulardan, yeni nesil sorulardan asla ve asla ne yapmıyoruz? Korkmuyoruz. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle soru kökünü okuyorduk. Soru kökünde diyor ki, Ergenekon destanına göre Türklerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Hemen soruda ulaşılamaz kısmının altını çizdiniz. Evet. Paragrafta olmayan bir şık benim için cevap olacak. Unutma. Evet. Şimdi hep beraber okuyalım. Türkler geldikleri yoldan başka bir yolu olmayan bir yere vardılar. Vardıkları ülkede akarsular, türlü bitkiler, yemişler, avlar vardı. Böyle bir yeri görünce Ulu Tanrı'ya şükrettiler. Kışın hayvanların etini yediler, yazın sütünü içtiler. Paragrafı buradan böldüm. Ya da derisini giydiler dedi, paragrafı buradan böldüm. Evet, birinci paragrafımızın parçası bu. Ardından devam edelim. Bu ülkeye Ergenekon dediler. Zaman geçti, çağlar aktı, çoğaldılar, çoğaldılar. Aradan dört yüz yıl geçti. dört yüz yıl sonra kendileri ve sürüleri o denli çoğaldı ki Ergenekon'a sığamaz oldular. Çare bulmak için kurultay topladılar. Dediler ki atalarımızdan işittik, Ergenekon dışında da geniş ülkeler, güzel yurtlar varmış. Bizim yurdumuz da eskiden o yerlerdeymiş. Dağların arasını araştırıp yol bulalım, göçüp Ergenekon'dan çıkalım. Türkler kurultayın bu kararı üzerine Ergenekon'dan çıkmak için yol aradılar. Bulamadılar. O zaman bir demirci dedi ki bu dağda bir demir madeni var. Yalın kat demire benzer. Demirini eritirsek belki dağ bize geçit verir. Gidip demir madenini gördüler. Dağın geniş yerine bir kat odun, bir kat kömür dizdiler. Dağın altını, üstünü, yanını, yönünü odun kömürle doldurdular.
yetmiş deriden yetmiş büyük körük yapıp yetmiş yere koydular. Odun kömürü ateşleyip körüklediler. Tanrı'nın yardımıyla Demirdağ kızdı, eridi, akıverdi. Bir yüklü deve çıkararak yol oluştu. Şimdi çocuklar, Ergenekon Destanı'na ait bir parçayı okuduk sizlere. Evet, Türklerin Ergenekon'a girişi ve ardından Ergenekon içerisinde çoğalması ve ardından Ergenekon'da bulunan kaynakların Türklere yetmemesi, daha sonra kurultayın toplanması ve kurultay kararıyla birlikte Ergenekon'dan çıkışın kararlaştırılması ve bu çıkış sürecinde evet demirden dağın eritilmesi ve Türklerin Ergenekon'dan çıkmasından bahsetmiş. Bakın özetledim. Hemen soru köküne geri döndüm. Ergenekon destanına göre Türklerle ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz demiş. Hemen A şıkkını okuyorum. Ergenekon destanı taşlar üzerine yazılarak unutulması önlenmiştir demiş. A şıkkı. Koca bir paragraf var ve bu paragrafta taşlar üzerine yazılı olarak Ergenekon destanının yazılmasına dair bir ifade var mı? En ufak bir ipucu var mı? Kesinlikle hayır. O zaman bizim muhtemel cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Ama A şıkkını işaretleyip geçiyor muyuz? Hayır. Diğer şıklarımızı da okumamız lazım. Bakalım. Kurultayı toplamaları sonrasında danışarak çözüm ürettiler. Evet, kurultay kararıyla Ergenekon'dan çıkmak istediklerini söylediler. Bazı madenleri kullanmayı bilmeleri Ergenekon'dan çıkmalarını kolaylaştırdı. Bazı madenden kastı ne? Demir madeni değil mi? Hayvancılıkla geçinip hayvansal ürünleri çeşitli şekillerde değerlendirdiler. Hani diyordu ya, kışın hayvanların etiyle beslendiler, yazın sütüyle beslendiler değil mi? Evet, yani inanılmaz derecede basit bir soruyu çözmüş olduk. Kocaman bir paragraf bizim gözümüzü asla ve asla ne yapamaz? Korkutamaz çocuklar. Unutmayın, uzun sorular daima en kolay sorular. Evet, bir diğer soruya geçtim. Yine yeni nesil bir soruyla karşı karşıyayız. Sosyal bilimlere yardımcı bilimlerden bahsetmiş. Bakalım, verilen bilgilere göre sosyal bilimlerle ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir demiş. Arkeolojiden bahsediyoruz. Tarih öncesi ve eski çağlardan kalma eserleri tarih ve sanat açısından inceleyen bilim olarak tanımlanır. Kazı bilimi olarak da adlandırılır demiş. Evet. Tarih, geçmişte yaşanmış insan ve insan topluluklarının bütün faaliyetlerini yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi kurarak belgelere dayanarak inceleyen bilim dalına verdiğimiz isimdir. Coğrafya, İnsanlar çevre arasındaki ilişkiyi neden sonuç ve dağılış ilkesine bağlı olarak inceleyen ve sorgulayan bilim dalıdır. Sosyoloji, toplumu ve toplumsal gerçekleri araştıran, inceleyen, karşılaştıran ve yorumlayan bir bilim dalı olarak karşımıza çıkmış. Evet, arkeoloji, sosyoloji, tarih ve coğrafyaya dair bilgiler vermiş.
Verilen bu bilgilere göre sosyal bilimlerle ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Farklı alanlarda toplumsal hayatı etkilemiştir demiş. Evet, sonuç itibariyle arkeoloji, sosyoloji, tarih ve coğrafya farklı alanlar olmasına rağmen toplumsal hayatı ve insanı ne yapmıştır? Etkilemiştir. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle birinci öncüle ne yaparız? Ulaşırız. <clears throat> Ardından devam edelim. Bakınız ne diyor ikinci öncülde. Sosyoloji canlıların gelişim evrelerini inceleyen bilim dalıdır demiş. Çocuklar, evet, bakınız ne diyor? Toplumu ve toplumsal gerçekleri araştıran, inceleyen, karşılaştıran ve yorumlayan bir bilim dalıdır demiş. Bak, canlıların gelişim evremi, evresinden kastı ne? Doğması, büyümesi, yaşaması ve ölmesi değil mi? Gelişim evresi. Doğdu, büyüdü ve öldü. Peki bu sosyolojide bize vermiş olduğu tanımla canlıların gelişim evresiyle alakalı bir kısım var mı? Kesinlikle hayır. O zaman iki gitti. iki gittiyse B şıkkını eledim. Soruda kafam karışmasın. D şıkkını eledim. Soruda kafam karışmasın. Geriye ne kaldı? C ve A şıkkı kaldı. Hemen gelelim. Tarih geçmişle gelecek arasında bağ kurmamızı sağlar demiş. Hemen tarihi tekrar okuyorum. Geçmişte yaşamış insan ve insan topluluklarını, bütün faaliyetlerini yer ve zaman göstererek sebep-sonuç ilişkisi kurarak belgeler ışığında inceleyen bilim dalı. Şimdi ben bu tanıma bakarak çocuklar, evet, geçmişe dair bilgileri elde ettiğimizi tarihten anladım. Ama gelecek arasında bağ kurmamıza dair bir bilgi var mı? Evet, geleceğe daha iyi bakabiliriz. Geçmişten ders alırız ve bu derse bağlı olarak geleceğimizi şekillendiririz gibi ifade var mı burada? Yok. Ben sorunun dışına çıkamam. Ben bu soruya kendi yorumumu katamam. O yüzden hemen ne yaptım? üç nolu öncülü de rahatlıkla eleyebilirim. Ve cevabım yalnız bir oldu. Yalnız bir. Farklı alanlarda bu sosyal bilimler ne yapmış? Toplumsal hayatı etkilemişler. Evet, kısa bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi Uygurların yerleşik hayata geçtiğine kanıt olarak gösterilebilir demiş. Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletlerinden birisi olan Uygurlar daha önce göçebe yaşam süren Türk devletlerinden farklı olarak yerleşik hayata geçmişlerdir. Evet, bakalım, ticaretle uğraşmışlardır. Hunlar da ticaretle uğraşmışlardı değil mi? Evet, Göktürkler de ticaretle uğraşmışlardı. Ve İpek Yolu hakimiyeti için hatırlarsanız sürekli Çin'le mücadele etmişlerdi. O zaman ticaretle uğraşmak yerleşik hayata geçtiğimizin bir kanıtı olamaz. Devam edelim. Maniheizm dinini benimsemeleri. Evet, inanç sistemleri diğer Türk devletlerinden farklıydı. Evet, Maniheizmi kabul etmişlerdi. Fakat Maniheizmi kabul etmeleri onların yerleşik hayata geçtiğini gösterir mi? Kesinlikle hayır.
Tapınak ve saraylar inşa etmek. Evet çocuklar, şunu asla unutmayın. Yerleşik hayata geçmenin en büyük ibareleri. Bir, tarımsal faaliyetler. Bir yerde tarımsal faaliyet varsa orada insanlar yerleşik hayata geçmiştir. İki, evet, yapı malzemelerini kullanmaları, evet, tapınaklar yapmaları, saraylar yapmaları ve evler yapmaları. Evet, bu ifadeler onların orada kalıcı olduğunu, göçebe olmadığını, yerleşik hayata geçtiklerini gösterir. O zaman benim sorumun cevabı ne oldu? C şıkkı. Uygurların yerleşik hayata geçtiğinin en büyük kanıtı tapınak ve saraylar inşa etmeleri. Evet, başka bir soruyla karşı karşıyayız. Askıda ekmek uygulamasıyla alakalı bir soru. Askıda ekmek uygulamasıyla hangi toplumsal değerlerimiz ön plana çıkmıştır demiş. Evet, muhtemelen askıda ekmek uygulamasını biliyoruz değil mi? Bakalım, geçmişten günümüze yıllardır devam ettirilen, son yıllarda da artan bu uygulama sadece Türkiye'ye özgü. Güzel ülkemizin neredeyse her yerinde görebileceğimiz askıda ekmek uygulamasının en güzel yanı hiç şüphesiz hayrı yapanla ihtiyaç sahibinin birbirini görmüyor olmasıdır. Evet, bir hayır yapıyorsak, bir iyilik yapıyorsak bunu göstermeden yapmak mükemmel bir şeydir. Ve ihtiyaç sahibi kişilerin aynen utanmadan, gücenmeden rahatlıkla onu alabiliyorsa bu daha da güzel bir şeydir. Evet. Peki bu durum neyin göstergesidir çocuklar? A şıkkı yardımlaşma, B şıkkı hoşgörü, C şıkkı saygı, D şıkkı güvenlik. Evet. Askıda ekmek uygulaması ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görmek. Ekmeğe ihtiyacı olan insanların ekmek ihtiyacını karşılamak için yapılmış bir uygulamadır. Çok güzel bir uygulamadır. Ve bu durum toplumsal yardımlaşma ve dayanışmanın en güzel örneğidir. O yüzden cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Devam edelim. Enerji ile alakalı bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi yenilenemeyen enerji kaynakları arasında yer alır demiş. Hatırlarsanız enerji kaynaklarını ikiye ayırmıştım. Yenilenebilen enerji kaynakları, yenilenemeyen enerji kaynakları. Fosil enerji kaynakları, bakın yenilenemeyen enerji kaynaklarının diğer adı neymiş? Fosil enerji kaynaklarıymış. Petrol, linyit, doğalgaz, asfaltit, kömür, bunlar fosil enerji kaynaklarına örnekti. Yenilenemeyen enerji kaynaklarıydı. Rüzgar, jeotermal yani sıcak sudan elde ettiğimiz enerji, güneş enerjisi, dalga enerjisi, evet biyoenerji, bunlar neydi? Yenilenebilen enerji kaynaklarıydı.
Hemen soruya geri geldim. Aşağıdakilerden hangisi yenilenemeyen enerji kaynakları arasında yer alır? Su, yenilenebilir bir enerji kaynağı. B. Güneş, yenilenebilir bir enerji kaynağı. C. Doğalgaz. Evet, cevabı yakaladım çocuklar. Doğalgaz, linyit, petrol, asfaltit, kömür, bunlar yenilenemeyen enerji kaynaklarına örnektir. Devam edelim. Başka bir sorudayız. Metne göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Evet, bu sorular birazcık kafa karıştırabilir. Ama soruyu çok iyi analiz edersek işin içinden rahatlıkla çıkabiliriz. Bakalım. Türkiye'nin ortalama yükseltisi bin yüz otuz iki metredir. Bu durum ülkemizdeki dağların yükseltisinin fazla olmasından kaynaklanır. Ülkemizde dağlar genellikle doğu-batı yönünde uzanmaktadır. Ülkemizin kuzeyinde Karadeniz kıyıları boyunca uzanan Kuzey Anadolu dağları, Muğla'dan başlayarak Akdeniz kıyıları boyunca uzanan Toros Sıra Dağları bulunur. Ülkemizin yükseltisi batıdan doğuya doğru artar. Evet, öncüllere gelelim. Metne göre Akdeniz ve Karadeniz bölgelerinde kıyıyla iç kesimler arasında ulaşım zordur. Hani burada diyor ya, Karadeniz kıyı şeridi boyunca uzanan Kuzey Anadolu dağları, Akdeniz kıyı şeridi boyunca uzanan Toros dağları var diyor. O zaman ben denizden çıktım, kıyıdan, Akdeniz'den İç Anadolu bölgesine gelmek istiyorum. Geldim, geldim. Neye çarptım? Sıra dağlara çarptım. Değil mi? Ya da Karadeniz'den yola çıkalım. Karadeniz kıyısından yola çıktım. İç Anadolu bölgesine gelmek istiyorum. Evet, güneye doğru giderken neye çarptım? Dağlara çarptım. O zaman bunu asla unutmayın. Karadeniz ve Akdeniz kıyılarında dağların kıyıya paralel uzanması kıyı ile iç kesim arasında ulaşımı zorlaştırmıştır. Evet, paragraftan bu sonuca rahatlıkla ulaşabiliriz. Dağa çarpıyor çünkü. İkinci öncüle gelelim. Batıdan doğuya doğru sıcaklığın azalması beklenir demiş. Şimdi çocuklar, hatırlarsanız yerden yükseldikçe sıcaklık değerlerimiz ne oluyordu? Düşüyordu. Yerden yükseldikçeden kastımız neydi? Deniz seviyesinden yükseldikçe. Batıdan doğuya doğru gidiyorum. Bakınız, batıdan doğuya doğru gidiyorum. Yükseltim artıyor. Yükseltim arttıkça sıcaklık değerlerim ne olur? Düşer. Ya da evet, İç Anadolu bölgesinin Doğu Anadolu bölgesinden sıcak olması ya da Doğu Anadolu bölgesinin İç Anadolu bölgesinden soğuk olması. Biz bunu neyle açıklarız? Yükselti ortalamalarının farklı olmasıyla açıklarız. Hatta ve hatta Türkiye'nin en soğuk yerleri nerelerdi? Kuzey Doğu Anadolu'ydu. Erzurum, Kars, Ardahan'ın olduğu kısımdı. Neden oralar Türkiye'nin en soğuk yerleriydi? Çünkü yükselti ortalamaları fazlaydı. Anlaştık mı acaba?
O zaman ikinci öncüle de ulaşırız. Üçüncü öncüle gelelim. En yüksek dağlar Karadeniz bölgesinde yer alır demiş. Çocuklar şöyle bir paragrafa bakıyorum. En yüksek dağ ya da e, yükseltisi en düşük dağımız ya da çocuklar buna benzer bir ifade var mı? Kesinlikle hayır. O yüzden benim sorumun cevabı bir ve iki oldu. Bakınız paragrafın içerisinde her şey mevcut. Paragrafı iyi analiz ederseniz, soruyu iyi anlarsanız bu tarz soruları asla ve asla ne yapmayız? Kaçırmayız. Başka bir soruya gelelim. Anayasamızın yetmiş üçüncü maddesine göre diye başlamış sorumuza. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Herkes kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi ödemekle yükümlüdür. Evet, her Türk vatandaşı mali gücüne göre vergi vermekle yükümlüdür. Bu bizim devletimize karşı borçlarımızdan birisidir. Devlete vergi vermek. Vermiş olduğumuz vergilerle devlet de halkının, insanların ihtiyaçlarını karşılar. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Bakınız ne diyor burada? Herkesin mali gücüne göre. Yani vergide eşitlik diye bir şey yok. Benim kazancım çok fazlaysa çok fazla vergi veririm. Senin kazancın çok düşükse ona göre vergi verirsin. Anlaştık mı acaba? Evet. Bakalım. Vergi yükünün adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amacıdır. Evet, devletimizin maliye politikalarının temel amaçlarından birisi neymiş? Vergilerin gelir düzeylerine göre belirlenmesi, haksızlığa yer verilmemesi. Kastettiği olay bu. Başka bir kısma gelelim. Vergi, resim, haraç ve benzeri mali yükümlülükler kanunla konulur, değiştirilir ve kaldırılır. Yani şu an ödediğimiz vergiler kanunla getirilmiş. Eğer o vergiler kaldırılacaksa kanunla kaldırılacaktır diyor. Evet, vergiler kanunlar ışığında konulur diyor. Bakalım buna göre herkes eşit vergi ödemekle yükümlüdür demiş. Hayır, herkes gelirine göre vergi verecek değil mi çocuklar? O zaman bir gitti. İki, devlet giderlerini karşılamak için vergi toplar demiş. Bakalım. Evet. Burada devletin giderleriyle alakalı bir şey var mı? Çocuklar, evet, şıkları görüyorsunuz. Evet, devletin giderlerini karşılamak için vergi toplamasına dair bir bilgi yok. O zaman iki de gitti. Vergilerin konulması ve değiştirilmesi kanunla olur demiş. Evet, vergilerin konulması, değiştirilmesi kanunla olur. <clears throat> O zaman bizim sorumuzun cevabı ne olacak yavrular? Evet, bakalım yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Peki çocuklar, O zaman bizim cevabımız yalnız üç oldu. Anlaştık mı acaba? Evet, sorumuzu çözmüş olduk. Çocuklar, şimdi birkaç tane daha soru çözeceğiz sizle beraber. Coğrafya sorularından bahsedeceğim birkaç tane ve ardından dersimizi bitireceğiz. Burada size sürekli anlatmak istediğim olay şu. Soruları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Soru kökünü çok iyi okumanız lazım. Anlayamadığınız zaman evet o soruya bir işaret bırakıp diğer soruları çözmeniz lazım. Diğer soruları bitirdikten sonra işaret bıraktığımız soruya geri dönerek ne yapabiliriz? Yeniden okuyabiliriz. Ve şunu asla unutmayın ki yeniden o soruyu okuduğumuz zaman cevabı rahatlıkla bulabiliriz. Evet, şimdi başka bir sorudayım. Verilen parçada Mustafa gün boyunca hangi rol içerisinde bulunmamıştır diyor. Bulunmamıştır. Altını çizdim. Ortaokul altıncı sınıf öğrencisi olan Mustafa sabah yatağından kalktı, yüzünü yıkadı, yatağını topladı. Anne ve baba kardeşiyle birlikte kahvaltısını yaptı. Okul servisine binerek okula gitti. Okulda derslerinden sonra tiyatro kulübünün çalışmalarına katıldı. Okul dönüşünde mahalle bakkalından annesinin siparişlerini alarak eve döndü. Verilen parçada Mustafa gün boyunca hangi roller içerisinde bulunmamıştır? Evet, bir kere annesinin babasının çocuğu değil mi? Çocuk rolündeydi. Okula gitti, öğrenci rolündeydi. Bakkala gitti, müşteri rolündeydi. Yalnız Mustafa şarkı söylemedi değil mi? Solist oldu mu? Hayır. O zaman cevabımız B şıkkı. Evet, bir coğrafya sorusuyla karşı karşıyayız. Buna göre aşağıda verilen şehirlerimizden hangisinin gelişmesinde iklim, turizm ve tarımsal faaliyetleri bir arada etkili olmuştur? Bakalım soruda ne demiş? Şehirlerin gelişmesinde ve nüfuslarının artmasında tarım, sanayi, ticaret, turizm gibi beşeri faktörler ile iklim, yeryüzü şekilleri, su kaynakları gibi doğal faktörler etkili olmuştur. Buna göre aşağıda verilen şehirlerimizden hangisinin gelişmesinde iklim, turizm ve tarımsal faaliyetler bir arada etkili olmuştur demiş. Çocuklar A şıkkı Antalya'ya geldim. Evet, turizm faaliyetleri var mı? Var. İklim elverişli mi? Elverişli. Tarımsal faaliyetler yoğun olarak yapılmakta mıdır? Evet, yapılmaktadır değil mi? Seralar var. Evet, özellikle kış mevsiminde ülkemizin ihtiyacı olan sebzelerin büyük bir kısmı hangi bölgeden gelmekte? Akdeniz bölgesinden gelmekte. O zaman bizim sorumuzun cevabı direkt ne oldu? Antalya oldu değil mi? Mesela Ankara. Evet, yani iklim, karasal iklim. Evet, sanayi faaliyetleri yoğun olarak yapılmaktadır. İdari olarak fonksiyonu vardır. Ama hani tarımsal açıdan çok da karşımıza büyük bir şehir olarak çıkmamaktadır. Sivas yine aynı şekilde gelişmemiş bir şehrimizdir. Rize gelişmemiş bir şehrimiz olarak karşımıza çıkmıştır. Son sorumuz. <coughs> Anadolu'nun Türkleşme sürecinde Türkiye Selçuklular tarafından Kayserici Cevher Nesibe Hatun Darüşşifası, Danişmentler tarafından Tokat'ta Yağbasan Medresesi ve Artuklar tarafından Diyarbakır'da Malavadi Köprüsü inşa edilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılabilir? A. Anadolu'nun fethi tamamlanmıştır. Anadolu'nun fethi başladı ya da tamamlandı ya da süreç şu şekilde devam ediyor gibi bir ifade var mı? Yok. Anadolu ticaret merkezi haline gelmiştir. Burada alışverişten, ticaretten, alım satımdan bahsetmiş mi? Hayır. Türk siyasi birliği sağlanmış. Anadolu Türk beyliklerinin bir arada toplanması, Türklerin tek bayrak altında toplanması gibi bir ifade var mı? Yok. D şıkkı, bayındırlık faaliyetlerine önem verilmiştir. Evet, sorumuzun cevabı D şıkkı, bayındırlık faaliyetlerine önem verilmiştir. Nasıl yani? Çocuklar, camiler yapmak, hanlar yapmak, hamamlar yapmak, medreseler yapmak, o bölgeyi kalkındırmak, imar etmek, bayındır hale getirmek anlamındadır. Evet, yani bir bölgeyi kalkındırmak neymiş? O bölgeyi bayındır hale getirmek demekmiş. O yüzden sorumuzun cevabı ne oldu? D şıkkı. Evet sevgili altılarım, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.